Hadi sen de. Emir Efe ne yapıyorsun? Şekil mi çıkartmaya çalışıyorsun?
Bir küçük atacağım.
Hadi bakalım.
Oraya sakayım. Oraya saklayacağım.
Ördeği mi saklayacaksın? Üşümesin. Hop, ördeği saklıyoruz. Zeynep Nur sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Zeynep? Aldın mı? Sakladınız mı ördeğinizi? Şimdi ördeği Süpermen, Örümcek Adam mı sakladı, Batman mı sakladı? Tamam, kim o? Batman mi, Örümcek Adam mı?
Örümcek adam.
Örümcek Adam sakladı.
Hı.
Sen de mi sakladın?
Sakladım.
Aa, Monster Truck'larını al bakayım, karda gidecek mi?
Yukarı gidecek.
Bir dene bakalım gidecek mi?
Üç bir daha
Tamam. Aa, ördek kayboldu.
Açıldı.
Açıldı mı? Hadi biraz daha. Çok kar doldu. Evet. Sakladık. Ördeği sakladık.
Şimdi bu sıra.
Şimdi Monster Truck'larını dene bakalım. Monster Truck'a yol mu yaptın sen ördekle? Bak şu beyaz beyaz yer var ya Emir Efe, hiç bozulmamış yer. Orada Monster Truck'ını saklayabilirsin. Şuraya. Şuraya getir. Heh. Heh. Diğer Monster Truck'ın nerede? Neyi arıyorsun?
Şunu arayacağım.
Ha, tırmanı mı arıyorsun?
Ya da onu arayacağım.
E senin küreğin vardı. Küreğin nerede?
Burada.
Küreği de mi oraya koydun?
Bu kaldı.
Sen de pengueni mi saklayacaksın? Zeynep pengueni saklıyor. Sen arabanı Monster Truck'a sakla. Ama Zeynep onu saklasın. Bırak istersen.
Ben saklıyorum onu.
Beraber mi saklıyorsunuz? Senin Monster Truck'ın nerede?
O da.
Tamam hadi onu saklasan.
O zaman sen orada
Ayağını koyma, ıslanır. Ayağını koyma Emir Efe.
Tamam.
Ha, halıda değilsin, kara basıyorsun. Ayağın üşür. Zeynep Nur pengueni sakladı abisiyle beraber.
Evet. Kaldı. E,
Hadi şimdi Monster Truck'ı saklayın.
e bu satıyor sakınmıyor.
Saklamayacağım Monster Truck'ı.
E sakınacağım. Do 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 do.
Hani penguen nerede?
Do do.
Penguen burada.
Hadi hadi. Şu arabamı
Arabanı mı saklayacaksın şimdi de?
Biliyorum.
Getir arabanı getir Zeynep Nur. Arabanı getir aşkım. Zeynep Nur gel böyle aşkım. Gel kızım böyle. Bak abi arabalarını saklıyor, gördün mü?
Hayır bir tane almışım.
Bir tane mi araba saklayacak?
Ama şuna almışım.
Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Zeynep sen ne ara çıktın buraya? Ne ara çıktın aşkım buraya sen? Hadi in aşağı. Hadi gel. Üşüdün mü? Zeynep üşüdün mü? Üşüdün. Abi ne yapıyor? Gel bir abiye bakalım.
E,
Abi neyi nereye sakladığını biliyor musun? Ördeğin nerede?
o değil kayboldu.
Ördeğini sakladın. Penguenin orada. Penguenini görüyorum. Monster Truck nerede?
Nasıl diyor sakladı.
O da orada. Başka neyim var? Aa, burada kamyonum var bir tane.
Bu sanmadı.
Kamyonu karla doldurabilirsin bak. Emir Efe burada kamyonum var bir tane. Hatta iki tane kamyonumuz var. Bak bir kırmızı var. Bir de sarı kamyonumuz var. Bunları ka- karla doldurabilirsin. Hadi doldurun, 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 doldurun. Hadi dolduruyor musun Zeynep?
Altı üç.
Hadi basalım şimdi. Dur.
Nene.
Sen de bas. Tamam. Şimdi bir, iki, üç yapalım.
Bir, iki, üç.
Dur. Aha.
Bir, iki, üç.
Dur.
Bir, iki, üç.
Bir çekil oradan. Çekil oradan. Gel benim yanıma.
Bir, iki, üç.
Tamam, gel benim yanıma. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Evet.
Bir daha yapalım.
Hadi bir daha. Bozma, dur. Dur neyse.
O zaman böyle yapayım.
Daha güzel bir. Dur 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 dur. Dur bekle dur. Emir dur diyorum. Dur dur.
Hadi yeni yapalım.
Zeynep'i çekeceğim diye, yani hani düşmesin diye kendim düştüm. Hadi bakalım. Komik bir görüntü oldu arkadaşlar ama yapacak bir şey yok.
Hemen de.
Hadi sen de doldur. Çocuklarım.
Sırayla tek tek düştünüz.
<laughs> Değil mi? Zeynep düştü, Emir düştü.
Evet.
Şimdi ben kule yapmaya çalışıyorum. Ama düşmeseydim güzel bir kule olacaktı. Ha?
Hadi.
Hadi koy. Hadi bas ayağını. Tamamdır. Şimdi kule yapacağız inşallah. Düşmeden koyabilirsen.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Hadi bakalım.
Hadi.
Şimdi bir tane daha.
Bir tane daha.
Hadi bakalım. Doldur. Doldur kız. Al sen de bunu doldur.
O Emir de düştü.
Kalk oğlum.
Gidiyoruz.
Kalk babacığım. Hadi. Hadi sen de yap. Sen de mi basacaksın? Hadi. Bas. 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 Aferin Zeynep Nur'a. Hop.
Hadi.
Sen de. Şimdi durun bakalım, bir şey deneyeceğim. Hadi.
Bir, bir, bir,
Evet, dur. Hop. Son bir tane kaldı. Hadi bakalım gençler. Hadi bakalım çocuklar. Hop.
Hadi bakalım basıyoruz. Basın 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 hadi. Bas Zeynep. Emir sen de bas.
Ben
Sen de mi basacaksın? Annesi Zeynep de basacak.
Hadi bakalım.
Hop hop hop. Ha, ben de onu yapayım. Salla.
Onu yap.
Ha, ben onu yapayım.
Oldu.
Çok güzel oldu evet. Hadi bakalım. En üstte de kalemizin şeyini koyalım. Burası bizim kalemiz diyelim. Değil mi oğlum? Hadi bakalım, tamam mısın?
Tamam değilim. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Hayır.
Evet, kalemizin üstünü koyuyoruz. Bir, iki, üç. Kalemizi de koyduk.
Nerede koyayım?
Emir Efe gel böyle.
Emir bak Kral Kalesi hadi.
Ben de burada.
<laughs> Zeynep sen ne yapıyorsun?
Zeynep karları temizleyecek şimdi.
Gel temizle kızım şöyle gel. Gel.
Baktı ki çok düşüyor, temizlemeye karar verdi.
Tamam. Hadi yardım edeyim mi?
Yardım et.
Tamam.
Şunu yardım et.
Tamam al. Al bak.
Sana yardım.
Tamam. Ha. Hadi tamamız. Tamam. Şimdi kalemizin üstüne koyalım. Son bir tane daha. Bu çıkar mı acaba? Bir dur bakalım. Dur düşersin. Gel bu tarafa. Gel böyle. Yavaş. Tamam Zeynep. Ha. Annesi gördüğün gibi
Çift kale.
Ben de temizleyeceğim.
çift kapalı kapı kale oldu.
Ben de
Emir Efe anneye bir bakar mısın?
yapacağım.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. <laughs>